Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Esin. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ödüllere bakalım arkadaşlar. Büyük kutu gelmiş. İnşallah savaşçı çıkar. Eşek savaşçı çıkmadı. İnşallah mega kutudan çıkar. Mega, Mega Huma. Le Mega Ramazan'ı çağırayım. Ramazan. Ramazan. Ramazan inşallah gel beraber video çekelim. Arkadaşlar ben bugün Kanst, Kar, Karsta, Kansta'yla oynadım bu arada arkadaşlar. Ama ben gerçek değildir. Gerçek bir Kars'ta değildir. Şeydir, ismini değiştirmiştir arkadaşlar. Ramazan gel artık ya. Razo. Razo Allah belanı vermesin Razo. Razo seni ben pis döveceğim Razo. Gelme lan eşeğin oğlu. Size şimdi bakma. Karakter gel. Arkadaşım hadi be. Mesela hemen oynayalım biz. Şu şu çifte hesaplaşma oynayalım. La hareket edemem. Lan hareket edemiyorum. Hı. Bırak sen bunu. Ben aldım. Kaç. Gel lan. Çık lan. Kardeşim meteor çarpmasın bir gün. Aha oradalar. Aha değiller. Aa gale var gale. Gale olmasın ya. Galeyi ben döver miyim? Anneni satayım.
Ben ya öf ya, nasıl gördün? Hack açmış. Kardeşim sen hack mi açtın? Engelli eşek. Daisy. Buradan bir şey paylaşmıyor. Beren. Tamam baba. Beren. Beren. Sen niye öyle yapıyorsun? Başkanımız nerede lan bizim? Brawl Stars. Ben kıdemliyim arkadaşlar. Bakın size bir mesaj yapayım. Hemen yazayım şöyle. Oynayan var mı? Yazalım. Kardeşim gel ya. Oynayan var. Ne yapayım lan? Yenilmez. Benimle oynayacağım mı? Başkan yardımcısı yenilmez. Ben kıdemliyim. Kıdemli. Yenilmez sen gel. Sen ne et lan eşeğe ulan eşek ama. Acaba bunu kaç kupadadır? Neyse. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor he? Etmiyor lan davet. Eşek sıpası. Neyse biz yine oynayacağız. Ya savaş savaş topunu oynayacaktım arkadaşım, unuttum be. Aha, Penny. Penny mi lan bu? Yok bu Penny değil. Penny mi lan bu? Arkadaşlar bu Penny mi sopası? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Allah aşkına yazın. Bu videoyu beğenin arkadaşlar. İstediğin şey olur. Babasının ehliyeti olur, arabası olur arkadaşlar. Anladın mı ya? Güzel bir evi olur.
Siz orada kapışın. Arkadaşım gelsin şuraya. Tamam geldi. Gel lan sen. Hangi kime eşeklik yapıyorsun? Vur sopayla vur. Allah senin belanı. Allah senin belanı. Siktir sik. Tövbe tövbe. Kardeşim meteor çarpıyordu. Sen kimin arkadaşısın? O kimdir benim arkadaşım? Kim daha iyi vuruyor mu? Ya. Ya. Ya kapıklı. dokuz kupa kazandık. Arkadaş hileli on on bir kupa kazanıyor. Niye bunda kazanmıyor? Çıkış çıkış çıkış. Kardeşim savaş topu oynayacaktım ya. Arkadaşlar bu böyle geçsin bu video o zaman. Hmm. Ne var? Ya en ezik adam geldi ya. Ben savaşçı önereceğim bir sana. Bir sana savaş. Eşek kadar büyük savaşçı yapıyorsun. Ne vuruyor lan bana? Fındık faresi. Fındık kurdu. Ne? Ahmet Vur lan vur vur. Aha geliyor. Lan kola böyle attık lan. At birinci bölge.
Ateş böceği misin? Aa! Aa arkadaşlar, aa! Arkadaşlar, aa! Tövbe tövbe. Aa! Yeni, yenilme lan. Yenilmez. Yen, yenileceğim lan sonra. Oğlum ben Leon'u seviyorum. Bu Leon mu oynuyor? Bu bunu oynuyor havaya. Bu Dynamike. Dynamike. Ne? Dynamike. Ölüyor. Kırmızı takım sıçtı. Sıçtılar, sıçtılar. Ne kadar sıçtılar. Bilemiyorum ki. On... Al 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 al. Ben yenilmez tutmuyorum lan. Arkadaşlar al.